Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugünkü videomuzda ise bir ismin müfred, müsenna ve cemisinin nasıl yapıldığını öğreneceğiz. Bakalım ilk önce bir yazalım. Müfred isim nedir? Müfred isim. Müsenna ve cemi arkadaşlar. Müfred isim bir isim demektir. Mesela örnek verelim. Ama bunların yapılışına baktığımızda şöyle bir şuraya bir not alayım. Elif, nun ve ya nun getireceğiz arkadaşlar. Cemi müzekkeri üçe ayıracağız. Müzekker salim diyeceğiz. Müennes salim diyeceğiz. Bir de cemi teksir diyeceğiz arkadaşlar. Müzekker salimde vav nun getireceğiz. Ya nun. Müennes salimde atun getireceğiz. Cemi teksirde ise kulaktan duyma. Bakacağız şimdi. İlk önce bir uygulamasına getirelim. Müslimun kelimesi. Müslimun. Müzekker mi müennes mi arkadaşlar? Söyleyin, evet.
Müzekker.
Müzekker. Nereden anladık? Sonunda tün varsa müennes, tün yoksa müzekker. Peki Müslimun, bir Müslüman. Bunu müsennaya çevirelim. Müslimani, iki Müslüman. Müslimeyni, iki Müslüman.
İki.
Ama bak bu elif nun, ya nunlara dikkat edin. İleriki derslerimizde çok lazım olacak. Vavnuna da ya nuna da dikkat edin. Bunları ileriki derslerde açıklayacağız ama burada sadece dikkatinizi çekelim. Tamam. Müslimani elif nun getirdim. Müslimeyni ye nun getirdim. Peki şöyle bir şey var. Bunu cemide hangisine getirebiliriz? İlk önce bir uygulayalım. Biz ne dedik? Buna müfredine müzekker mi müennes mi dedik mi? Ne dedik? Müzekker dedik.
Müzekker.
Peki bunu ne yapacağız? Müzekkere getireceğiz. Bakıyoruz uyuyor mu? Müslimune, müslimine. Uydu. Peki burası ne oldu? Burası bizi ilgilendirmiyor. Peki bunun bir de Müslümunun müennesine bakalım. Müslimetün. Bakın müslimetün. Bu ne oldu?
Müennes.
Müzekkerden müennese çevirdim. Yine aynı. Sonuna ne getiriyoruz? Müslimetani, müslimeteyni. Tamam, bunda sıkıntımız var mı? Şimdi müfredimize baktığımızda bu müzekker mi müennes miydi? Müennesti. Hemen bunu nereye getiriyoruz? Bunun altına. Cemi müennes salim. O zaman nasıl yapıyoruz? Müslimani Tün. Atün takısı. Süper. Şimdi bunlar hep kurallıydı. Bir de kuralsız var. Kulaktan duyma. Onu da ezberleme yolu ile oluyor. Mesela racülüne bakalım. Racülün. Racülün. Adam değil mi?
Evet.
Barış yap. Heh.
Raculani.
Raculani evet. Raculani evet.
Raculeyni.
Raculeyni süper. Peki bakalım. Bunun cemisine bakalım. Raculüne. Bakın söylerken bile ağzıma ağır geliyor bak. Raculüne. Oluyor mu? Vav'nun olmuyor. Zaten müennes değil. O zaman bunun cemisi ne olmuş oluyor? Cemi teksire giriyor. Ricalün. Kuralsız.
Semai.
Kural yok. Sema, işitme yoluyla. Başka bir örneğe bakalım. Mesela beytun.
Evet.
Beytun ev. Beytani değil mi? Beytani, beyteyni iki ev değil mi? Beyteyni evet. Bakalım. Sonuna vavnun getirelim.
Büyük.
Buyunun. Öyle bir şey yok. Buyutatun o da olmuyor. O zaman bunu da ezberlemiştik değil mi? Beytun cemisi neydi? Buyutun arkadaşlar. Buyut.